Ya o sadece varoş kuryenin teki. Sen sakın kendini onunla kıyaslama, tamam mı? Sen benimle mutlu olduğun sürece ben seni çok daha mutlu edebilirim.
Tamam. Ekin'le erken döneceğimden haberi yok. Sürprizim onu çok mutlu edecek. Evlilik teklifime de evet diyecek. Biliyorum. Ekin? Ne oluyor burada? Bu kim?
Tam da senden nasıl kurtulacağımı düşünürken gelmen çok iyi oldu. O asla ulaşamayacağın kadar zengin biri. Benim yeni erkek arkadaşım.
Ben sırf seni mutlu etmek için üç ayrı işte çalıştım. Her kuruşu bu an için biriktirdim. Sırf sana evlilik teklif edebilmek için. Ama senin şu haline bak.
Ya çok duygulandım. Ama yine de Çınar'ın bana hediye ettiği kolyeyi tercih ederim. Ya sen hayatın boyu çalışsan böyle bir şey alamazsın be bana.
Of, sıktın artık ama sen ya. Bak sen al şu parayı. Kendine bir yemek ısmarla, tamam mı? Ekin artık benim sevgilim. Hadi uza.
Ne bana aşıkmış ne de beni seviyormuş. Her şey yalan mıydı ya? Bu hayat sadece parası olanlar mı yaşıyor? Param olsaydı kimse bana böyle davranamazdı. Dikkat et!
Ey iyi kalpli can! Yüreğin öfkeyle dolmuşken bile muhtaç bir çocuğu kurtardın. Madem ki dileğin zengin olmak, bunu iyi kalbin hatırına yerine getireceğim. Dünyadaki tüm fiyatlar yüz milyon kat değer kaybedecek. Sadece senin paran olduğu gibi kalacak. Güzel yaşa genç adam. Zenginlerin dünyasına hoş geldin.
Küresel fiyatlar üç milyon kat değer kaybetti. Dönümü bu durumdan etkilenmedi. Değer kaybı devam ediyor. Fiyatlar düşüyor. Kişisel varlıklar değer kaybediyor. Değer kaybı tamamlandı.
Nasıl ya? Yaşıyor muyum hala? Sanırım bir şans daha verildi.
Tamam, özür dilerim, benim hatam ama bilerek yapmadım yani, yemin ederim.
Park halinde duran arabayı çiziyorsun, özür diliyorsun. Böyle kurtulamazsın.
Bahar mı o? Lisede sırılsıklama aşık olduğum kız. Neyse ben bulaşmayayım ya.
Evde benim param, ben paramı getir.
Şşş, bir dakika, bir dakika. Çok güzelsin. Paraya gerek yok. Gel beraber arabaya geçelim. Ona göre...
Yapma. Rahat bırak kızı.
Can, sen nereden çıktın?
Sen kimsin lan? Kahraman olmaya çalışan bir dilenci.
Ne kadar istiyorsun söyle.
Ya sen kafayı mı yedin? Kim yanında o kadar para taşıyor ki?
Ne oldu? Kendini satsan ödeyemezsin değil mi?
Beş ne? Beş yüz mü? Beş bin mi? Elli bin mi? Ne kadar?
Beş lira diyelim. Ya da sen iki lira ver. Diz çök, özür dile, serbest bırakayım sizi.